Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın sekiz bin dört yüz on ikinci rivayetine geldik. Men ista'cele ahta'a, acele eden hata eder. Men ista'affe a'affehullah ve men istagna agnahullah ve men sa'alen nase ve lehu adlu hamsi ebâkin fekad sa'ale ilhafen. İffetli olmak isteyeni Allahu Teala iffetli kılar. Müstahni olmak isteyeni de zengin kılar. Yanında beş ukiyelik malı olduğu halde dilenen kimse, kişi ısrarla dilenenlerden olur. Men ista'mele raculen min isabetin ve fihim men huve arda lillahi minhu fekad khana Allahu ve rasulehu vel mu'minin. Aralarında daha liyakatli biri varken bir başkasını idareci olarak atayan kişi Allah'a, Resulüne ve bütün müminlere ihanet etmiş olur. Men ista'melnahu ala amelin farazaknahu rizqan fema ahaza ba'de zalike fehuve gululun. Bizim bir iş için tayin edip karşılığında bir ücret belirlediğimiz kişinin onun dışında aldığı ücret haksız kazançtır. Men ista'melnahu minkum ala amelin feketemena mihyeten fema fevkah kâne zâlike gulûlen ye'ti bihi yevmel kıyâme. Sizden bir iş için tayin ettiğimiz kimse bizden bir iğne veya daha küçük bir şeyi bizden saklarsa o haksız bir kazanç olur ve kişi kıyamet günü onu ödemek zorunda kalır. Men istagfara men istagfarallaha dubura kulli salatin thelâse merratin fekâle estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh gufira lehu zunubuhu ve in kâne kad ferra min yevmi zahfi. Her namazdan sonra üç defa Allah'tan bağışlanma dileyerek kendisinden başka ilah olmayan, hayat sahibi ve kainatı ayakta tutan Allah'tan bağışlanma diler, ona tövbe ederim diyen bir kişi savaştan kaçmış olsa bile günahları affedilir. Yani estağfirullah lezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etubu ileyh. Men istagfarallaha fi kulli yevmin seb'ine merreten lem yukteb minel kâzibin ve men istagfarallaha fi leyletin seb'ine merreten lem yukteb minel gafilin. Her gün yetmiş defa istiğfar eden kişi yalancılardan yazılmaz. Her gece yetmiş defa istiğfar eden de gafillerden sayılmaz. Men istagfara lil mu'minine vel mu'minat keteballahu lehu bi kulli mu'minin ve mu'minetin hasene. Mümin erkekler ve mümin kadınlar için Allah'tan bağışlanma dileyen kişiye mümin erkek ve kadınlar sayısınca sevap yazılır. Men istagfara lil mu'minine vel mu'minat kulle yevmin ve işrine marraten kâne minellezîne yustecabu lehum ve yurzaku bihim ehlul ard. Her gün mümin erkek ve mümin kadınlar için yirmi yedi defa Allah'tan bağışlanma dileyen kişi, duaları kabul edilen ve yeryüzü halkına kendilerinin yüzü suyu hürmetine rızık verilen kimselerden olur. Bu hadisimizi İmam Suyuti Cami-i Sahir'inde rivayet ediyor. Men istagna agnâhullahu ve men ista'affe afahullah ve men istekfe kefahullah ve men se'ele ve lehu kıymetun kıymetu ukiyetin fekad elhafe. Müstagni olmak isteyeni Allahu Teala zengin, iffetli olmak isteyeni afif, kendi kendine yeterli olmayı isteyeni yeterli kılar. Yanında bir okiyelik malı olduğu halde dilenen kişi ısrarla dilencilik yapanlardan olur. Men istefade malen fela zekate aleyhi hatta yehule aleyhi'l havl. Kullanılan malın üzerinden yıl geçmedikçe onun zekatı yoktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın sekiz bin dört yüz yirmi üçüncü rivayetine geldik. Men isteftaha evvele nehari neharihi bi hayrin ve hatemehu bil hayr kâlallahu li melâiketihi la tektubu aleyhi mâ beyne zâlike minez-zunûb. Kişi gününe hayırlı bir işle başlayıp yine onu hayırlı bir işle bitirdiği zaman Allahu Teala meleklerine ikisi arasında işlediği günahları yazmayın buyurur. Men istelhaka şey'en leyse minhu hattehu Allahu hattel varaki. Başkasına ait olan çocuğu kendisine ilhak etmeye çalışan kişi yaprakların sağa sola savrulduğu gibi haktan savrulur. Men istema'a ila ayetin min kitabillah kutibet lehu haseneten mudaafeten ve men tela ayeten min kitabillah kânet lehu nuran yevmel kıyame. Allah'ın kitabından bir ayet dinleyene kat kat sevap yazılır. Onun kitabından bir ayet okuyana o ayet kıyamet günü kendisi için bir nur olur. Men istema'a ila hadisi kavmin ve hum lehu kârihun subbe fi uzuneyhi'l ânuku ve men ara ayneyhi fil menam ma lem yara kullife en ya'qida şa'iraten. İstemedikleri halde bir topluluğun sözlerine kulak veren kişinin kulağına kurşun dökülür. Görmediği halde bir rüyayı görmüş gibi anlatan da arpa üzerine düğüm atması istenir. Men istema'a ila savti ghinâin lem yu'zen lehu en yesma'a ruh ruhaniyeyni fil cenneti. Şarkı dinleyen kişinin cennete Kur'an karilerini dinlemesine izin verilmez. Men istema'a kayneten subbe fi uzuneyhi el-ânuku yevmel kıyame. Şarkı dinleyenin kulaklarına kıyamet günü kurşun dökülür.
Men istevda'a vedi'aten fela zamana aleyh. Emanet bırakılan mal telef olursa onu ödenmesi, ödenmesi gerekmez. Yani tazminat ödemesi gerekmez. Ama bir kimse eğer kendisinin kusuru varsa, yani emanet verilen kişinin kendisinden kaynaklanan bir kusur olursa onu tazmin eder. Eğer öyle bir kusuru yoksa o zaman emanet verilen kişi o emaneti tazmin etmesi gerekmez. Onun için emanet mal vermek doğru değil. Yani almak da doğru değil. Çünkü o emanet zayi olursa emaneti vermek gerekmiyor. Garantisi yok onun çünkü. Men esla ila kavmin ni'meten felem yeşkuruha feda'a lehu feda'a aleyhim ustucibe leh. Bir topluluğa iyilik yapan kişiye teşekkür edilmez de o kişi onlara beddua ederse onun bedduasına icabet olunur. Men esife ala dünya featethu iqtarabe minen nar mesirete elfi senetin ve men esife ala ahiretin featethu iqtarabe minel cenneti mesirete elfe elfi senetin. Kaçırdığı dünyalık bir şey için üzülen kişi cehenneme bin yıllık bir mesafe kadar yaklaşır. Ahiretle ilgili kaçırdığı bir şeye üzülen kişi de bin yıllık bir mesafe kadar cennete yaklaşır. Men eslefe fi şeyin felyuslif fi keylin ma'lumin ve veznin ma'lumin ila ecelin ma'lum. Selem satışı yapan kişi belli ölçü, belli ağırlık ile belli bir zamana kadar satış yapsın. Men eslefe fi şeyin fela yaslifu ila gayri. Selem yoluyla bir şey satın alan kişi teslim almadan o şeyi bir başkasına satmasın. Men esleme ala yedeyhi raculun vecebet lehu'l cenneh. Kimin eliyle bir kimse Müslüman olursa o kişi için cennet vacip olur. Men esleme ala yedey raculin felehu velâuh. Bir kişi aracılığıyla Müslüman olan kişinin velası aracı olanındır. Men esleme ala şeyin fehuve leh. Bir şey için Müslüman olan kişi ona hak kazanır. Men esleme min farisin fehuve kureşiyun. Farslardan Müslüman kişiler Kureyşli gibidirler. Bu hadis zayıf bir senetle gelmiş. Hadisimizi Ali el-Muttaki Kenzül Ummal'ında rivayet etmiş. Men eşade ala muslimin avreten yeşinuhu biha bi gayri hakkin şânehu Allahu biha finnâri yevmel kıyame. Bir Müslümanın karala, bir Müslümanı karalamak için haksız yere onun kusurlarını yayan kişiyi Allahu Teala kıyamet günü cehennem ateşiyle cezalandırır. Men eşara ila ahihi bi hadidetin fe innel melaikete tel'anuhu ve in kana ahahu li abihi ve ummihi. Birine silah doğrultan kişi ana baba bir kardeş olsalar bile o kişiye melekler lanet ederler. Diğer rivayette bir Müslümanı öldürmek amacıyla ona demir parçası gösteren kişiyi öldürülmeyi hak eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim kitabımızın sekiz bin dört yüz kırk ikinci rivayetine geldik. Men iştâqa ilel cenneti sâra'a ilel hayrat ve men eşfeqa minen nâri leha ani'ş-şehevât ve men terakkabel mevte hânet aleyhi'l-lezzât ve men zehide fi'd-dünya hânet aleyhi'l musibât. Cenneti özleyen hayırlara koşar. Cehennemden korkan şerlerden kaçar. Ölümü bekleyene lezzetler önemsiz gelir. Dünyaya değer vermeyene musibetler hafif gelir. Men iştara serikaten ve huve ya'lemu enneha serika fekad şerike fi ariha ve ismiha. Çalıntı olduğunu bildiği bir malı satın alan ayıp ve günahta ona ortak olur. Men iştara thawben bi aşreti darahime ve fihi dirhemun haramun lem yakbelillahu lehu salaten ma dame aleyhi. On dirheme elbise satın alanın parasının bir dirhemi bile haram olsa Allahu Teala onun namazını kabul etmez. Yani namazından zevk almaz, sevap almaz. Yani bir kimse çünkü sadece namaz borcu düşürmek değildir. O namaz ona bereket olur, ona hayır olur. Sadece ne olmuş olur? O kimse borcunu düşürmüş olur. Yani onun namazı kabul edilmez demek. O namaz borcu düşer ama onun ondan hasıl olacak sevabı ondan mahrum olur demektir yani. Men asabe zemben fevkime aleyhi haddu zâlike zembi fehuve kefaratu. Bir günah işleyip de o günahın cezasını çekene o günah, o ceza günahına kefaret olur. Mesela İslam devletinde bir kimse belli miktarın üzerinde bir çalıntı yaparsa ve o suç da tespit edilirse ya da kendisi itiraf ederse onun eli bileğinden ne yapılır? Kesilir. Bu ne olur? Ahirette onun cezasını çekmez artık. Ya adam içki içtiyse, o içki de içtiği sabit olduysa kendisine içki cezası uygulanır. seksen değnek sopa vurulur. seksen sopa vurulur. Yani o kimse ya itiraf etmeli bunu ya da o suçu işlediğini birileri görmeli. Yoksa öyle hani birinin demesiyle falan olmaz. Hatta bir adamın içki diyor yani sakalından damlasa onu biz görmedikçe ya da o itiraf etmedikçe biz ona ceza uygulamayız diyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu. Haram yoldan mal, el, mal edinenin, mal edinen kişinin malını Allahu Teala boş yerlerde helak eder.
Men asabe min şeyin felyelzemhu. Bir meslekte başarılı olan kişi ona devam etsin. İşinin, işin tıkırında, işin dükkanın işliyor. Ne yapayım ben o dükkanı bırakıyorum, başka bir işe yöneliyorum. Öyle değil. Efendimiz Aleyhisselam ne tavsiye ediyor? İşin iyi tıkırına gittiği sürece ne yap? Bu işe devam et diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ha, işler kötü gitti. O işte başarılı olamadın. O zaman o işi bırak o zaman. Tamam. Bir meslekte iyisin, başarılısın. O meslekte devam et. Biz ne yapıyoruz? Herkes herkesi at koşturur gibi koşturuyoruz. Şimdi Batı'da bir çocuk hangi alanda iyiyse o alanda geliştiriyorlar. Çocuk getiriyor karneyi, matematiği zayıf, Türkçesi iyi. Ne yapıyoruz? Dershaneye gönderiyoruz. Niye? E çocuğun matematiği iyi olsun. Ya çocuğun hangi alanda iyiyse o alanda geliştir onu. O alanda iyi olsun. Hangi alanı iyiyse o alanı geliştirmek lazım. Adam matematikte iyi, öbüründe iyi değil. O zaman onu da matematikte devam ettirmek lazım. Onu beslemek lazım. Biz ne yapıyoruz? Herkes matematiği iyi bilecek. Ya herkes matematiği iyi bilecek diye bir şey yok. Herkes profesör, herkes doktor olacak, herkes herkes doktor olursa kim hasta olacak? Yani her alanda kendisine, yani sucu da lazım, bina yapan da lazım, sıvacı da lazım bize, hepsi lazım. Herkes ama alanında iyi olsun. Herkes ne yapıyorsa onun hakkını vererek yapsın. Dürüst olsun, Allah'tan korksun. Önemli olan iyi bir Müslüman olmak. Önemli olan iyi bir, yani doktor olmak, mühendis olmak, şu olmak, bu olmak değil. Önemli olan iyi bir Müslüman olmak. Bizim asıl gayemizin olması gereken şey, imam da olsan iyi bir Müslüman olacaksın. Mühendis de olsan iyi bir Müslüman olacaksın. Doktor da olsan iyi bir doktor olacaksın. Öğretmensen iyi bir öğretmen olacaksın. Ne yapıyorsan işini güzel bir şekilde tam hakkını vererek, Allah'tan korkarak, esas olan odur. O esas olan bizim öğreteceğimiz, bir annenin babanın çocuğa vereceği şey, bir lira helal para on lira haram paradan daha kıymetlidir, değerlidir. Onu bilecek. Bir lira benim helal bir liram, haram on liramdan daha iyidir. Onu bilirse önemli değil o. Yani helal iki liram benim, yirmi lira, haram yirmi liramdan daha üstündür. Daha, çünkü niye? Allah bunu helal kılmış bana. Daha bereketlidir. Bunu hem biz bileceğiz hem de çocuklarımıza bunu öğreteceğiz.
Men asabe hadden fe'uccile ukubetuhu fid dünya fallahu a'dalu min en yusanni ala abdihi al-uqubete fil ahire ve men asabe hadden fesatarahu Allahu aleyh fallahu ekremu min en yauda fi şeyin fakat afa anhu. Allahu Teala bir günah işleyip de cezasını peşinen dünyada çeken kişiye ikinci bir ceza vermeyecek kadar adalet sahibidir. Yine Allahu Teala bir günah işleyip de günahını örtüp bağışladığı kişinin günahına tekrar dönmeyecek kadar da cömerttir. Diğer rivayetimiz men asabethu faqatun feenzeleha bin nasi lem tusadda faqatuhu ve men enzeleha billahi evşekallahu lehu bil gina imma bi mevtin acilin ev ginen acilin. Fakir olup da durumunu insanlara anlatan kişi fakirlikten kurtulamaz. Durumunu Allah'a arz eden kişi ise ya acil bir ölümle veya çabucak gelen bir zenginlikle fakirlikten kurtulur. Yani esas olan bizim bir sıkıntımız varsa onu Allah'la paylaşmak, Allah'a samimi olmak. Men asabehu hemmun ev gammun ev sukmun ev şiddetun fekâlallahu rabbi la şerike leh kuşife zâlike anhu. Kişinin başına bir dert, tasa, hastalık veya bir sıkıntı gelir de Rabbim Allah'tır, onun ortağı yoktur derse kişi o sıkıntılardan kurtulur. Men asbaha ve huve la yehummu bi zulmin bi zulmi ahadin gufira lehu mecterame. Kimseye zulmetme düşüncesi olmadan güne başlayan kişinin o günkü günahından günahları bağışlanır. Men asbaha ve hammuhu et-takva thumma asaba fîmâ beyne zâlik zemmen gafarallahu leh. Sabahleyin kalkarken düşüncesi günahlardan sakınmak olduğu halde o gün günah işleyen kişinin günahı bağışlanır. Men asbaha ve hammuhu gayrullah feleyse minallahi ve men asbaha la yehtemmu bil muslimin feleyse minhum. Sabahleyin kalkarken düşüncesi Allah'tan başkası olan kişinin Allah'la bir ilgisi yoktur. Müslümanlara değer vermeyen kişi de onlardan değildir. Yani Müslümanların işleriyle meşgul olmayan kimse de onlardan değildir. Men asbaha muti'an lillahi fi valideyhi asbaha lehu baban meftuhani minel cenneh ve in kana vahiden fevahid. Sabahleyin Allah için ana babasına itaatkar olarak Güne başlayan kişiye cennetten iki kapı açılır. Ana babadan biri varsa bir kapı açılır. Men asbaha minkum aminen fi sirbihi, muafen fi cesedihi, indehu kutu yevmi, fekeennema hizet lehu dünya bihazafiriha. Bihazafiriha. Canı emniyette, vücudu afiyette, günlük azığı da yanında olduğu halde sabahleyin kişiye sanki bütün dünya nimetleri verilmiş gibidir. Yani sabahleyin uyandınız, emniyettesiniz. Bedeniniz sıhhatli. Allahu Teala size o günkü yiyeceğinizi de vermiş. Size sanki bütün dünya nimetleriyle beraber verilmiştir. Düşünün, uyandınız siz, korku içindesiniz. Uyandınız siz, bedeniniz sıhhatli değil ve o günkü yiyeceğiniz yok. Dünya sizin değil. Ama onlardan biri olsa bile ne olur? Ama bir kimse dünya nimetlerinin tamamı kendisine olsun istiyorsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediği bu. Güvende, bedeni sıhhatli ve o günkü yiyeceği varsa Allahu Teala demek ki ona her şey vermiştir. Men asbaha yevmel cum'a saimen ve âde maridan ve şehide cenazeten ve tasaddaka bi sadakatin fekad evcebe. Cuma günü oruç tutup hasta ziyareti yapan, cenazeye katılıp sadaka veren kişi cenneti hak eder. Cuma günü mesela bunu Ramazan'da da değerlendirebilirsiniz. Ramazan'da herkes oruçlu. Bu belki nafile oruçtan bahsediyor ama bu diğer oruç da olabilir. Yani Ramazan orucu da olabilir. Cuma günü mesela hasta ziyareti var, ona katıldınız. Cenaze var, ona katıldınız. Cenazeye katılamadıysanız taziyesine katıldınız. Bir sadaka da verdiyseniz inşallah cenneti hak ederek. Men asbaha yevmel cum'a saimen ve âde maridan ve at'ama miskinen ve şeyya'a cenazeten lem yetba'hu zenbun erba'ine seneten. Cuma günü oruç tutup hasta ziyareti yapan, yoksulu doyurup cenazeye katılan kişi kırk yıl günahlarından uzak tutulur. Men usibe bi musibetin fi malihi ev cesedihi ve ketemaha ve lem yeşkuha ilen nasi kâne hakkan alallahi en yaghfira leh. Malında veya bedeninde bir musibete uğrayıp da onu gizleyerek insanlara anlatmayan kişiyi affetmek Allah üzerine bir hak olur. Men usibe bi musibetin fezekere musibetehu fe ahdese istirca'an ve in teqademe ahduha keteballahu lehu minel ecri mislehu yevme usibe. Kişi bir musibete uğrar da o musibetin üzerinden belli zaman geçmiş olsa bile onu her hatırladığında biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz derse Allahu Teala ona, ona musibete uğradığı günde kazandığı sevap gibi sevap yazar. Men usibe fi cesedi bi şeyin feterakahu lillahi kana keffareten leh. Vücudundan yaralanıp da Allah için suçluyu affeden kişinin sevabı Allah'a aittir. Yani mesela savaş ortamında birisi size bir şey vurdu ve ondan sonra Müslüman oldu. Adam tam siz ona vuracakken adam kelime-i şehadet getirdi. Sen de ne yaptın? Onu Allah için bağışladın. Ya da adam Müslüman kardeşindi, o sana vurdu. Sen de onu Allah için ne yaptın? Bağışladın. Allah Celle Celaluhu bu kimseyi ne yapıyor? Affettiğinden dolayı onun sevabı Allah'a ait. Men adha yevmen muhrimen mulebbiyen hatta garabeti şems garabet bi zunubihi fe'ade kema veledethu ummuh. Sabahtan akşama kadar telbiye getiren ihramlı kişi güneşin batmasıyla günahlarından kurtulur ve anasından doğduğu gibi tertemiz olur. Men iddaca'a muddaca'an madca'an lem yezkurillaha fihi kana aleyhi tiratan yevmel kıyame ve men qa'ada maq'adan lem yezkurillaha fihi kana aleyhi tiratan yevmel kıyame. Bir yerde yatıp da orada Allah'ı anmayan kişi kıyamet günü ondan dolayı pişman olur. Bir yerde oturup da orada Allah'ı anmayan kişi de kıyamet günü ondan dolayı pişman olur. Men ata'a Allaha fekad zekerallah ve men qallet salatuhu ve siyamuhu ve tilavetuhu lil Kur'an ve men asallaha felem yezkurhu ve in kesurat salatuhu ve siyamuhu ve tilavetuhu lil Kur'ani. Allah'a itaat eden namazı, orucu, Kur'an kıraatı az olsa da Allah'ı zikretmiş olur. Ona isyan edenin namazı, orucu, Kur'an kıraatı çok olsa bile Allah'ı zikretmemiş olur. Men at'ama muslimen cai'an at'amahu Allahu min thimaril cennet. Aç bir Müslümana yemek yediren kişiye Allah-u Teala da cennette meyvelerinden yedirir. Men at'ama ahahul muslime şehvetehu harramahu Allahu alen nar. Müslüman kardeşine canı çektiği bir şey yediren kişiye Allah-u Teala cehennemi haram kılar. Hastaya canının çektiği bir şey yediren kişiye Allah da cennet meyvelerinden bir şey yedirir.
Men atfa'a an mu'minin seyyi'eten kâne hayran mimmen ahya mev'udeten. Bir müminden belayı def eden kişi kız çocuğunu diri diri toprağa gömülmesine engel olan kişiden daha fazla sevap kazanır. Men ittala'a fi beyti kavmin bi gayri iznihim fekad halle lehum en yefka'u yefka'u aynehum. Başkalarının evine izinsiz bakan kişinin gözünün çıkarılması onlara helal olur. Yani adam gözünü çıkarsa bundan dolayı sorumlu olmaz, diyet de ödemez. Men ittala'a fi kitabi ahihi bi gayri emrih fekennema ittala'a fi'n-nar. Din kardeşinin mektubuna ya da onun kitabına onun izni olmaksızın bakan kişi cehennem ateşine bakmış gibi olur. Kitap mektup da olabilir, kitap şeklinde de anlaşılabilir. Yani bir kimsenin kitabına ya da mektubuna izinsiz bakmak caiz değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın tehdidi var bu konuda. Men a'ana mücahiden fi sabilillah ev garimen fi usreti ev mukatiben fi rakabeti azallahu Allahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Kişi Allah yolunda cihad eden, çoluk çocuğunu geçindirmek uğrunda borçlanan veya kölelikten kurtulmak için efendisiyle anlaştığı parayı ödemeye çalışan, çalışana yardım ederse, gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allahu Teala onu gölgesinde gölgelendirir. Men a'ana ala katli mu'minin bişşatri kelimetin laqiyallaha mektuben beyne ayneyhi ayisun min rahmetillah. Yarım kelimeyle de olsa bir müminin öldürülmesine yardım eden kişi Allah'ın huzurunda alnında Allah'ın rahmetinden ümidi kesilmiş yazısıyla varır. Yani öldür demedi, öl dedi. O zaten anlaşılıyor ne demek istediği. O bile yeterlidir. O adam sanki o Müslümanı öldürmüş gibidir. Teşvik eden yapan gibidir. Men a'ane zalimen sallatahu Allahu aleyhi. Bir zalime yardım eden kişiye Allah o zalimi musallat eder. Men a'ane ala husumetin bi zulmin lem yezel fi sahatillahi hatta yenzi'a. Kim zulmen yapılan bir düşmanla yardım ederse ondan vazgeçinceye kadar Allah'ın gazabına uğramaya devam eder. Men a'ane zalimen liyudhida bi batilihi hakkan fakat beriyet minhu zimmetullahi ve zimmetu rasulih. Batılla bir hakkı ortadan kaldırmak için bir zalime yardım eden kişi Allah ve Resul'ün himayesinden mahrum kalır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.